Merhaba, ben uzman psikolog Şeyla İbrahimoğlu Delen. 2008 Samiha Ayverdi Anadolu Lisesi mezunuyum. 2008 yılı üniversite sınavında ilk 10.000'in içerisine girerek İstanbul Kültür Üniversitesi Psikoloji Bölümüne %100 bursla kabul edilmeye hak kazandım. Üniversite eğitimim boyunca aynı zamanda yan dal eğitimi olarak halkla ilişkiler okudum. Ve bir yandan da Açık Öğretim Fakültesinden Sosyoloji bölümüne devam ettim ve sosyolog unvanı aldım. Üniversite eğitimim biter bitmez İstanbul Üniversitesi Çapa Tıp Fakültesi bünyesinde bulunan Sinir Bilim Master Programı'na kabul edildim ve yüksek lisans derslerimi oradan aldım. Mesleğimin yaklaşık 10. yılına girmek üzereyim bu yıl ve kendi özel aile danışma merkezimde çocuk ergen aileler ve yetişkin danışanlarımla çalışıyorum. İnsanı tanımaya ve insanı anlamaya dair epeyce bir dirsek çürüttüm diyebilirim ve bu anlamda lise hayatının, insan hayatı, insan kariyeri, insanın yol haritası ile ilgili çok belirleyici, önemli dönemlerden birisi olduğunu söyleyebilirim. Bu anlamda gerçekten de o yaş döneminde bizim arkadaş ilişkilerimiz, etrafımızdaki insanların niteliği, bizim dünyaya dair düşüncelerimiz, görüşlerimiz ve bize etki eden faktörlerin niteliği hakikaten de gelecek hayatımız için çok önemli etkilere sahip. Samiha Ayverdi Anadolu Lisesi bu anlamda benim için gerçekten büyük bir şanstı. Hem dostluklarımın niteliği, kalitesi, temas ettiğim insanların sosyokültürel düzeyi, bana kattıkları, hem eğitim hayatım boyunca hocalarımdan aldığım manevi destekle kendimi tanıma, kendimi keşfetme ve bu yolda ihtiyaç duyduğum motivasyonu alma anlamında faydaları çok büyüktü. Bir yandan da okulun imkanları bizim gerçekten de hayatın her alanına dair küçük sosyal deneyler yapmamıza müsaade etti. Yeri geldi sahneye çıktık, yeri geldi bilimle ilgili çalıştık, yeri geldi organizasyonlar düzenledik, yeri geldi saatlerce yazılar yazdık, makaleler çizdik. Her biri beni ben yapan şeylerin gerçekten de çok önemlilerindendir diyebilirim. Bu anlamda iyi ki Samiha Ayverdiliyim diyebiliyorum. Sizlerin de bu okulda alacağınız hem nitelikli eğitimin hem hayat perspektifinin bir parçası olmanızı umuyorum ve diliyorum. Umuyorum ki her şey gönlünüzce olsun.